Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayım. Vale aldım, Vale oynuyorum. Bakalım bu maç nasıl geçecek. Karşısı gayet güzel pikler var. Bizim takım da gayet güzel görünüyor. <clears throat> Pardon, boğazımı temizlemek zorunda kaldım. Bu aralar hava birazcık soğudu, biliyorsunuzdur. Onun için boğazım biraz tutuk kalmış olabilir. Bakalım ne yapacağız. Umarım güzel bir maç geçirmeyi ve eğlenmeyi umuyorum. Siz de eğlenirseniz kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Lancelot herhalde uzaydan bağlanıyor. Kanka hiç oyuna girmeye zahmet etmeseydin keşke ya.
Welcome to Mobile Legends. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Request backup.
Ben manaya ihtiyaç duyduğum için şeytan ayakkabılarını alacağım.
Request backup.
Oh, of, bunu yememiz kötü oldu. O ağzını tüküreceğim senin, sen dur. Ya bunda mepek mi var, ne var böyle ya? Kadın mı adam mı ne bilmiyorum ama
First blood.
seni kesinlikle yeneceğim.
Is the sound of the wind.
Tamam, mana ayakkabısını aldık. İlk item kader saati.
Launch attack.
Where is the boy who's like fire?
Kanka bak Fanny. Dikkat et.
The storm is coming.
Öldüm, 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 öldüm. Tanrı aşkına.
In the name of the wind.
Vallahi poçayı zor kurtardım. Ben de dört alayım, onları ben de keseceğim.
Nothing can stop me from soaring.
Hasar artışı.
In the name of the wind.
Ya senin ağzına tükürme mi?
Behold!
Yve. Yve kesinlikle mepek Yve. Tam orada görüş vermiş olabilirim ama
You can no longer move. Don't even try.
ben bu Yve'yi öldürürüm.
Where is the
Geberteceğim lan seni. Gel lan buraya. Kanka keşke hiç girmeseydin.
boy is like wind?
Cyber gelirse tekler bizi yalnız. Pusacağım buraya.
You can no longer move. Don't even try.
Arkadan sesler girebilir, onun için kusura bakmayın.
It's the sound of the wind.
Buradan kesinlikle gelecekler ve geldiklerinde umarım da buraya gelirler. De hadi biriniz gelin de öldüreyim bari.
Name of the wind.
Ya niye kimse gelmiyor? Buraya gel Cyber.
No longer move. Don't even try.
Pusuyorum ki biri gelir diye. Cyber'dan şu an çok korkuyorum. Aşırı derecede korkuyorum.
Like wind.
Ha oradaymış. Fanny halledebilir de halledemeyebilir de ben şu kuleyi açmaya çalışayım.
Listen. It's the sound of the wind.
Behold, the fury of the wind. Who's like wind? The storm is coming.
Kanka biraz dikkatli ol yalnız bak. Kule altı dalıyorsun ama.
The boy who's like
Hadi hadi alırsın.
You have slain an enemy.
Ben aldım ki. <laughs> Kader saatini çıktık şimdi Yıldırım copuna geçiyoruz.
the storm is coming.
An enemy has been slain.
Bizim bu kasmalarımız ne olacak hiç bilmiyorum. Ben sizi ben sizi kendi kuleme yaklaştırmayacağım.
Your team destroyed a turret.
Bunu hayati bir kural olarak algılamışım ben artık.
Where is the boy who's like fire?
Bu kule benim.
An enemy has been slain.
Ulan gider diye çalamadım.
You destroyed a turret. Double kill.
Oo, güzel. Gel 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 Allah aşkına gel. Gel gel. Yalan söylemeyeyim. Korkutmak için attım onların hepsini.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Dikkat dikkat Fanny.
Request backup. Launch attack.
Kaç kaç kaç.
Launch attack.
Nothing can stop me from soaring to the sky. Behold,
Killing spree.
He he.
Slain. Ally has been slain. Mega kill.
Seni nasıl da öldürdüm ya. Ben sana demedim mi seni öldüreceğim diye.
Request backup.
Yıldırım copu da geldi. Kutsal kristal. Aha üst gidiyor. Lan yanlışlıkla bastım ikinci beceriyi. Koş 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 koş. O farm bir tek kaşığı kalmamalı. Kaşa. O farm bir tek sana kalmayacak.
The storm is coming.
In the name of the
An enemy has been slain.
Bak şurada kil yağmuru var. Aa, gerçi biz burada kule alırsak daha iyi olur. Çünkü önemli olan ne? Kule almak.
No longer move. Don't even try.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
The boy who's like wind.
Geri çekiliyoruz. Uh, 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 uh.
Initiate retreat.
Where is the boy who's like fire?
Unstoppable. An enemy has been slain. Double kill.
Nasıl ya? Benim kilimde. <laughs> Kilimi çaldı hırsız.
Coming.
Ben de bunu çalarım. İnşallah yakmayı alırım. Of, alamadım.
Listen. Is the sound of the wind.
Ben yenilmeyeceğim.
Behold, the fury of the wind.
İnşallah yakmayı ölürsün.
Mega kill. Shut down.
Geber.
Launch attack. An ally has been slain. An enemy has been slain. Launch attack.
In the name of the winds.
An enemy has been slain. Initiate retreat. Initiate retreat. Enemy unstoppable.
Where is the boy who's like fire? Nothing can stop me from soaring to the skies.
Hı.
In the name of the winds. Behold, the fury of the wind.
Unstoppable.
Kanka sen beni birazcık zor yenersin.
Ally has been slain.
Özür dilerim ama kaçmak zorundaydım.
Launch attack.
Bu kutsal kristal niye gelmedi sabahtan belli? O kadar şey yapıyoruz.
The boy who's like wind.
Bakalım farmımıza.
Enemy dominated.
Gayet iyi farmımız var.
Listen.
Ona da alacak olurlarsa korurum.
Monster kill.
Çık oradan bak, çık. Bak alacaklar şimdi seni, ondan sonra niye öldüm? Pis pisine gittin.
Where is the boy who's like fire?
Aslında pis pisine gitmek Nana'nın ikinci becerisine çok
Enemy has been slain.
karşın çok komik giden bir şey oldu. Kutsal kristale çıktık. Şimdi sırada şey var. Ne onun?
Shut down.
Tamam, benim hatam, görmedim. Kusura bakmayın. Akıllı asa. Olabilir, biz de ölebiliriz yani. Bu gayet normal bir şey. Öleceksin bak, öleceksin. Bak dikkat et, orada cyber var. Bak çık oradan, geri çekil işte.
Retreat. Request initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Geliyorum lan.
Where is the boy who's like fire?
Rüzgar gibi uçarak geliyorum. Ciğerlerinizden geçeceğim.
An enemy has been slain.
Sen buraya gelsene.
Double kill.
Sen bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Tamam. Çok güzel maç ilerletmeye çalışıyoruz. Birisi geldi, ondan dolayı bir dakika dedim.
Retreat. Enemy rampage.
Öldün sen.
Shut down.
Seni nasıl öldürdüm gördün mü bak. Hemen bitiriyoruz maçı. Bence güzel bir maç oldu. Adil bir maç oldu. Çok çekişmeli geçmese de ben hoş olduğunu düşünüyorum. Ve çok şükür ki bu sefer neredeyse hiç kasmadı. Farm'a bakalım. Van Van'a farmı her iki tarafa göre de Van Van ikinci. En iyi farm tom, toplam olarak Granger'da, bizde Van Van'da sadece. Güzel bir maç oldu. Herkesin eline sağlık, eline koluna sağlık. Bu videomuz da burada bitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.